Çabuk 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 çabuk. Kıyıdan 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 gel abi. Gel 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 gel. Gel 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 çabuk ol. Gel gel gel. Önüne doğru çıkacaklar. Bak bizim tondan çıkıyorlar. Aç alanları. Hazır. Vur. Ana. Abi öyle bir yerde olur mu ya bu? Abi ya şaka mı ama abi böyle bir şey olur mu ya? Ya olur mu ya? Allah aşkına.
Buldum. Buldum buldum. Hey tepeye çık he. <laughs> Hey Gamze bir şey de becer artık ya. Burası neden bu kadar uzak? Allah. Lan ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Hey.
Çok güzel ya.
Gel yürü, yürü. Alan hazır ol. Bak durma, sol tepeye doğru koş sen. Benle beni takip edeceksiniz. Alta vuracağız. Gel. Hemen tepeye çıkıyorsun. Alta vuracağız. Buradan tepeye çık. Çık. Sağ altına gel. Düş.
Oha.
Hazır. Bas altına.
Oha. Oha.
Pusu böyle atılır amına koyayım.
Of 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 sayfaya bak lan.
Kaldık kaldık sayfayı kaldık amına koyayım.
Dur yazayım onlara.
Helal lan bu Falo.
Evet.
Aha. Sezerim.
Evet.
İkilimiz geliyor, hazır mısın?
Hazırım kanki. Çek beni istersen.
Peki yok. Uçan 42. Polemik Star baby.
Açmak bile açmıyorum. Paçayı gördünüz burada üzüldü. Açmak bile açmıyorum. Açmak bile açmıyorum. Paça orada üzüldü. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Tabi yaktık ya, atın PM'leri anasını satayım. Yaktık ya, atın. Sağlık olsun hacı, bizim burada batışımız da var, çıkışımız da. Oh! Ay satayım! Oh! Oh! Abi Allah artı 9 var. Ana! Ana! İşte başladığımız maceraya 2015'te seninle birlikte devam ettim. Beni defalarca yarı yolda bırakmana rağmen seni asla yarı yolda bırakmadım. Bir bağımlılık mıydı sen bendeki? Yoksa senin çekiciliğin mi cazip kılıyordu bu ilişkiyi? Bunu bilmiyorum. Tek bildiğim gerçek var.
Sürekli tefekkür edip senin bana zarar vermen. Zararının hangisini koysam keseye hiçbir kârına denk gelmez. Hiçbir kârın eşit değildir terazide. İnanıyorum. Bugün sana hiç güvenmediğim kadar güveniyorum. Bunu başarmak senin elindeyken bizi üzmek sana yakışmaz. Ve şundan eminim ki sen bu akşam kendine yakışanı yapacaksın. Ve buradan yüzü gülerek ayrılan 25 kişi olacak. Sen, her şeyin temeli olan sen, bizi inandırır mısın? Hiç güldürmediğin bu yüzleri bir gün olsun güldürür müsün? Yoksa safi bir rüzgar mı bizdeki hevesler? Tekrar mı bizi üzeceksin? Şunu bil ki bu chat ikinci bir tramvayı kaldırmaz. Ama bu akşam bize defalarca şans verdin. Şarkı bitti, devam edemiyorum. Ananı avradını sikeyim. Abi! Ananı avradını sikeyim. Abi ağlamak işe yarıyor, ben ne yapayım? Woo! İnanamıyorum be. Abi bu kadar da fısıldanmaz yani. Ova.